Polatlı'nın standındayız. Buraya geldiğiniz satılık değilmiş ama teşhir ürünü varmış burada. Bu nedir?
Size dağıtacağım.
Hoşmerim.
Hoşmerim. Bu nedir?
İnci tatlısı.
Güzel.
İnci.
Polatlı özgü.
Toyga çorbası.
Aşı.
Soygu çorbası. Bu helva mı?
Un helvası.
Bu da traliçe.
Firik desenli
Triliçe.
Coğrafi esenli.
traliçe.
Bu da,
Firik desenli.
Firik desenli.
bu nedir?
Buğday haşlama.
Buğday haşlaması hedik.
Diş hediye.
Haşlama. Bulgur.
Hedik deriz. Hayır.
Bulgur hedik.
Bulgurun anası.
Pedi.
Heh.
Biraz daha değişik versiyonu.
Dövülmemiş hali bu.
He, dövülünce bulgur oluyor, dövülmeyince şey, buğdaydan oluyor.
Aynen, aynen, aynen. Buğday, tamamen
Buğday.
Evet, bu şekildeymiş.
buğdaydan.
Gelince ikram ediyorlarmış burada.
Bu da kavrulmuş hali.
Kavurga.
Evet, ikramlık olduğu için biraz masamız dağıldı.
Bunu biliyorum. Köylerde çok yapılıyordu. Mısırın yerine veya şeyin yerine artık eskiler, değil mi?
Kavurga. Aynen kavurga.
Kavurga diyorlardı. Güzelce kavruluyordu, güzel olurdu. Şimdikiler bilmiyor böyle şeyleri.
Öyle mi?
Vallahi bilmiyor. Evet, şimdi arkadaşlar hemen anlatalım. Soğan mı?
Soğanın granülü.
Evet.
Kurutulmuşu, fırınlanmışı. Soğanın yaşı, soğanın kurutulmuşunun öğütülmüşü toz halinde.
Evet. Toz hali yemeklerde kullanmak için.
Dünya mutfağı, Çin başta olmak üzere İtalya, Çin mutfağı, İtalyan mutfağı hepsi ana madde olarak kullandığı toz budur.
Yani biz tuzu nasıl kullanıyorsak kırmızı biberi,
Şekeri, tuzu nasıl kullanıyorsak yediğimiz içtiğimiz ürünlerde dünya mutfağının kullandığı, Türkiye'nin pek kullanmadığı ürün.
onlar da bunu böyle kullanıyor. Vay anasını. İlk defa duyuyorum bunu da. Kullanmıyoruz, doğru yani.
Buğday, pancar, buğday, pancar, soğan, kavun, karpuz Polatlı'da yetişir.
Arpa, yulaf. Aynen. Arkadaşlar T V Net'i izliyorsunuz zaten kanallarda. Bakın şöyle göstereyim. Mikrofonuyla karşılaştık burada. Aynı yere yaptırmıştık mikrofonlarımızı. Buradan da arkadaşa selamlarımızı iletelim Trabzon günlerinden. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan Telegram ve Turkcell Bip'ten de takip edebiliyorsunuz. Videolarımızı yorum, beğeni, like atarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.